Şu parmak uçlarımızı böyle yapacağız. Şu eller ha bu şekilde. Bunu da böyle ha. Böyle yapıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Sakın açmıyoruz gözlerimizi. Derin nefes alıyoruz burnumuzdan. Bütün içimizdeki nefesleri dışarı veriyoruz. Bir daha derin nefes alıyoruz. Hızlıca veriyoruz nefesi. Bir daha. Şimdi tekrar ediyoruz. Ağlamak yok. Tekrar et.
Ağlamak yok. Ağlamak yok. Ağlamak yok. Ağlamak yok.
Şimdi derin nefes alıyoruz. Ne oldu? Niye ağlıyorsun geldi? Mavi, bu meditasyon Mavi. Ne oldu anne? Ne oldu?